YouTuber Mert köpeğini çok severmiş. Onunla birlikte oyunlar oynarmış. En sevdiği oyunlar top atmaca ve kaydıraktan kaymacaymış. Fakat Mert ve köpeğini çok kıskanan bir kedi varmış. Hatta bu kıskançlık o kadar büyümüş ki bu sevimli kediyi canavar bir kediye dönüştürmüş. Kedi canavar olduktan sonra hemen kıskandığı köpeğin yanına, yani Mert'in evine doğru yola çıkmış. O sırada kitap okumakta olan Mert'in telefonu çalmış. Arayan annesiymiş. Mert'ten eve ekmek almasını istemiş. Mert de hemen ekmek almak üzere evden çıkmış. Mert evden çıkar çıkmaz canavar kedi gelmiş ve kapıyı tekmelemeye başlamış. Bunu duyan köpek kaçmış. Canavar içeri girmiş ve köpek hemen evin içerisinde koşup bir koltuğun altına saklanmış. Tüm olanlardan habersiz olan Mert eve gelince...
Na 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 na. Bu evin hali ne böyle ya? İyi de ben çıkarken kapıyı açık bırakmadım ki. Kapıyı kapattım eminim. Eve hırsız falan mı girdi? Oğlum neredesin? Yiğit! Yiğit! Bu evin hali ne böyle ya? Biri mi girdi? Yiğit! Köpeğim! Köpek yapmış olamaz ki bunları. Ya biri eve girdi galiba. Arkadaşlar şu anda eve galiba birisi girdi. İyi de bir şey diyeceğim. Benim köpeğim nerede? Balkon. Balkonda olabilir. Şşş, gel sessizce balkona bakalım. Sessiz olun. Şşş. Burada mısın? Burada mısın? Yok, burada da değil. Bunu yapan kişi evde olabilir. Benim diğer odalara da bakmam lazım. O ne ya? Bu ses ne? Bu ses ne? İçeriden geliyor. Odalardan geliyor. Şşt, sessizce bakalım. Gelin, gelin. Şşt, gelin. O sesler de ne? O sesler de ne? Aman Allah'ım, evde biri var. Evde biri var. Hemen, hemen aramam lazım. Alo, alo Yiğit, evde biri var. Vallahi evde biri var. Sen neredesin? Çabuk eve gel. Yiğit hemen gelmelisin. Bir saniye Yiğit. Tamam, mutfakta biri yok. Evet, evde biri var. Evde biri var. Evde biri var Yiğit. Bir saniye. Be, bir saniye Yiğit. Bir saniye, evde biri var mı? Biri var mı? Oh, tamam, sakin olun. Tamam. Hemen eve gel Yiğit. Hemen hemen. Köpeği bulamıyorum. Yiğit, köpeğimizi bulamıyorum. Köpek nerede? Bilmiyorum ki Yiğit. Tamam, hemen geliyorsun. Tamam, bekliyorum. Tamam, hadi görüşürüz. Oh, burada olabilir mi? Burada olabilir mi? Burada olabilir mi bilmiyorum. Ama bakacağım. üç, iki, bir. Hmm, tamam. Oh, burada değilmiş. Tamam. Oh, burada olabilir mi? Bu odada olabilir mi? Yok ya, bu odada olacağını sanmıyorum. üç, iki, bir.
Aman Allah'ım, bu da ne böyle? Aman bu da ne böyle? Aman Allah'ım, aman o da neydi? Allah, aman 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 ah, aman o da neydi? O da neydi öyle, o kedi miydi? Ama ah, ah, canavar kedi. Ah, benim köpeğim var. Benim köpeğim var arkadaşlar. Benim köpeğime bir şey yapmış olabilir mi? Köpeğim neredesin? Köpeğimi bulmam lazım. Evden çıkmam lazım. Köpeğim nerede? Köpeğim yok. Allah, benim bir şeyler yapmam lazım. İçeri, içeri çıkmam lazım. Çıkmam lazım buradan. Allah, Allah. Ses, ses. Ah, ah. Burada mısın? Burada biri var mı? Burada biri var mı? Burada biri. Tamam, tamam, burada biri yok. Huh, benim bir şey yapmam lazım. Benim bir şey yapmam lazım. Bu kediden kurtulmam lazım. Tamam, sessizce düşün, düşün, düşün. Ne yapabilirim? Kedi kedinin dostudur. Kedi kedinin dostu olduğu için kedi kılığına girersem kedi beni tehdit olarak görmez ve ben kurtulurum. O halde yavaşça gidelim. Şşt, sessizce. Şunu alayım. Yok, bununla kediye hiçbir şey yapamam. Ah, sessizce. Ah, burada biri var mı? Ortada biri yok. Tamam, tamam. Oh, tamam, sessizce. Gelin, gelin. Şimdi hemen kedi kostümünü, hemen kedi kostümünü giymem lazım. Tamam, ben, ben hemen kedi kostümünü giyip geliyorum. Hemen, hemen giyip geliyorum. Tada! Allah, ses bağırmamam lazım. Sessiz olun. Şimdi ben kedi oldum değil mi? Kedi olduğuma göre kedi gibi davranmam lazım. Kediler ne yapar? Hım, hım. Elini yalar. Başka ne yaparlar? Miyavlarlar. Miyav. Allah, sessizce. Buraya bir bakayım, burada mı? Dikkatlice buraya bir bakayım. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, ben de kediyim. Allah, ben de kediyim. Bana niye saldırıyorsun? Ben de kediyim. Allah. Aman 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 Allah'ım. Allah, açıl, açıl, açıl. Uh, uh, kapat, kapat. Geliyor mu? Peşimde mi? Peşimde mi? Değil değil mi? Arkadaşlar siz de gördünüz değil mi? Kedinin gözleri kocamandı arkadaşlar ve vücudu çok büyüktü. Aman Allah'ım, yalnız ben çok korktum. Uh, uh, çok korktum. Ah, benim köpeğim onunla birlikte evde kaldı.
Ne oldu Mert?
Ah, Yiğit, Yiğit.
Telefonda sesin telaşlı geliyordu.
Ah, çok yoruldum.
<laughs> Mert bu halin ne? Kedi kostümüne bürünmüş.
Yiğit, çünkü evde koskocaman bir kedi var.
Bir şey diyeceğim, sen zebra mısın kedi misin?
Ya ben Yiğit onu geç. Ben kedi, evde kedi var diyorum.
Ya Mert ne kedisi?
Ya bildiğin kedi böyle gözleri kocaman, böyle devasa böyle bir kedi.
Peki o kedi siyah mıydı?
Evet, simsiyah bir kediydi.
Aa, ben o kediyi biliyorum. Gel benimle Mert, gel.
Ama Yiğit yürü koş. Yiğit tamam, sen bu kedi hakkında her şeyi biliyorsun da ben hiçbir şey bilmiyorum.
Tamam, anlatacağım Mert. Bak efsane göre Mert, bu kedi kıskançlıktan doğmuş.
Anlat, dinliyorum.
Kıskanç sendromu.
Kıskançlıklı.
Bak senin bir tane köpeğin var ya.
Evet.
Ona çok ilgi gösteriyorsun değil mi?
Evet doğru, çok iyi gösteriyorum.
İlgi, ilgi gösterdiğin için bu da kıskandı.
Aa evet. Aa Yiğit o ne? Önümüzde değil mi?
Allah!
Yiğit koş koş koş.
Allah Allah Yiğit koş, Yiğit koş. Oh, vallahi çok iyi kaçtık. Yiğit farklı yöne, ben farklı yöne kaçtım ve kedinin aklı karıştı ve biz mükemmel şekilde kaçtık. Biz daha önceden bunu konuşmuştuk arkadaşlar. Başımıza böyle bir olay gelirse Yiğit farklı yöne, ben farklı yöne kaçtım. Ha, Yiğit buradasın, süpersin.
Mert onu boş ver, acele etmemiz lazım. Gün sonuna kadar bunu çözmeliyiz.
Dur dur bir sakin ol.
Heh.
Neden gün sonuna kadar çözmeliyiz?
Mert sana hikayenin devamını anlatamadım.
Anlat, dinliyorum.
Peşimize düştü. Bak söylüyorum. Neden böyle olmuş biliyor musun? Bu kedi kıskanç ya.
Evet.
Köpekleri kıskanmış. Tüm kediler ilgi görememiş Mert.
Aa doğru doğru bir saniye. Arkadaşlarımız izliyorsa bilirler. Ben tüm gün köpeğimle ilgilendim.
İşte bu, bu ise Mert. Kedilerin de ilgi görmesini istiyor.
Aynen. Ben kedileri de çok severim ki köpeğimi de çok severim.
Aynen bizim kedilere ilgi göstermemiz lazım.
Aa, tamam.
Sokak kedilerine falan yardım etmemiz lazım.
Evet, o zaman gidip sokak kedilerine mama verelim. Hatta kedilerle ilgilenelim. Canavar kediyi de sevelim.
Aynen öyle yapmamız lazım ki gizem çözülsün. O halde gel hemen koyul buraya.
Ulan hadi yürü. Arkadaşlar şşt, sessiz olun. Biz kedinin gönlünü almak için gittik ona şöyle bir şekilde mama alıp da bunu daire şeklinde koyduk. Hazır mısın Yiğit?
Hazırım da sen ne yapacaksın?
Ben gideceğim, kedinin dikkatini dağıtacağım. Sen de buraya saklan, tamam mı?
Tamam ben yerimi alacağım. O halde bol şans sana.
Tamam. Te- teşekkür ederim. Şşt, sessiz olun arkadaşlar. Burası önemli. Yiğit saklandın mı?
Evet evet hazırım.
Tamam, başlıyorum o halde. Hadi bakalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Canavar kedi burada mısın? Buradayım. Canavar kedi burada mısın? Canavar kedi. Yok, burada değil. Nerede? <gasps> Aman Allah'ım orada. Tamam. Canavar kedi buradayım. Beni yakalayamaz ki. Amanın, amanın bana doğru geliyor. Amanın, amanın kaç. Yiğit işe yaradı mı? Yiğit işe yaradı mı? Amanın Allah çekil çekil çekil.
Şşt, şşt, sessiz ol, sessiz ol Mert. Allah.
Allah dur. Allah pardon, çok pardon. İşe yaradı mı Yiğit?
Bak, bak yiyor Mert.
Yiyor, harbiden yiyor vallahi, yiyor, hepsini yiyor. Demek ki işe yaradı.
Peki no, şimdi ne olacak Mert?
Yiğit oh dönüştü.
Aa, aa, aa.
Yok oldu. Nerede? Nerede? Aa orada.
Aa.
Aa normal haline döndü.
Ha, normal kedi oldu.
Yiğit bak gördün mü, işe yaradı, kediye dönüştü.
Aynen öyle.
Demek ki neymiş? Bundan sonra tüm hayvanlara eşit ilgi göstereceğiz, eşit davranacağız. Yiğit, benim köpeğim nerede?
Ha? Aa, harbiden köpeğin nerede Mert?